Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Değerli izleyenler, bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan Amerika ve NATO'ya tarihi rest geldi. İki ülkeye asker konuşlandırabiliriz diyerek adeta savaş açtı. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Ryabkov, Moskova'nın güvenlik önerilerini reddeden Amerika ve NATO'ya karşı Küba ve Venezuela'ya asker konuşturmanın seçenekler arasında olduğunu ifade ederek adeta resti çekti, savaş ilan etti. Amerika ve NATO'nun çok sert uyarılarına rağmen Rusya'nın Ukrayna ile olan gerilimi, sınırda yoğunlaşan yığınaklar ve en son bugün 10 binden fazla askerin katılımıyla askeri tatbikat başlatmasıyla had safhaya geldi. Değerli izleyenler, Pentagon'da Savunma Bakan Yardımcısı olarak görev yapan Everni Farkas, Rusya'nın yakında Ukrayna'yı işgal etmesinin mümkün olduğunu ve Amerika'nın şimdiden Rusya ile savaşa hazır olması gerektiğini ifade etti. Cenevre'de Amerika ile yapılan görüşmede Rus heyetine başkanlık eden Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Ryabkov, RTVI televizyonunda yaptığı açıklamalarda NATO'nun yayılmacı politika güttüğünü ve Moskova'nın istediği güvenceler konusunda görüşmelerin başarısızlığını eleştirdi. Ryabkov, Amerika'nın Moskova'yı kışkırtması ve askeri müdahalede bulunması halinde Rusya'nın askeri önlemler alabileceği konusunda uyararak ülkesinin Küba ve Venezuela'ya asker konuşlandırmasının ihtimal dışında olmadığını ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı ihmal etmeyin. Bizlere destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederiz.